Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hanelerimize ve üzerimize olsun. Hayırlı geceler diliyorum. Biraz önce bir kardeşimiz aradı. Ee, bu hafta yanılmıyorsam ya dört oldu ya beş. Ee, daha önce kendisinin e, radyestezi temel eğitimi aldığını, lakin bizim videolarımızı izledikten sonra e, kendi bildiklerinin sorgulama yapmışlar. Tabii ki e, yanlışları kendi gözleriyle gördükten sonra beni aradılar. <clears throat> Bu hemen hemen her hafta birkaç kişiyle tekrarlıyor. Ben e, her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar. Frekans, frekans, frekans. Frekanssız hiçbir şey olmaz. Sarkacın en uç noktasından tutmakla hiçbir şey elde edemezsiniz. Artı e, düşünce frekansını hareket ettirmediğiniz sürece ve sorunuz net olmadığı sürece bu sarkaç sizin elinizde çalışmaz. Ne çatal çubuk çalışır e, ne de sarkaç çalışır arkadaşlar. Şimdi bu kardeşlerimiz e, tabii ki bir bedel ödemişler. E, bu bedeli karşılığında sadece ve sadece e, bir sarkaçları var <laughs> ellerinde. Şimdi <laughs> beni bilen biliyor arkadaşlar. Biz bu ilimi öğretebilmek için elimizden geleni yaptık. Hala da yapıyoruz. Ee, bedeller de ödedik. Ödüyoruz da hala. Ee, dedik ki yeter ki dedik bu ilime gönül versinler. Gönül veren kardeşlerimiz başarısını e, bir şekilde e, elindeki imkanlarla e, yapmış olduğu sarkaçla videosunu göndersin. Ücretsiz sarkaçını da gönderelim dedik. E, yeri geldi hediyeler gönderdik. Yeter ki bu ilime e, insanları aşılayalım. Merak uyandıralım diyerekten. Allah'ımıza şükürler olsun. Şu an Facebook üzerinde e, bayağı bir yirmi bin lira yakın bir insan bizi takip ediyor. yirmi bini geçkin, geçkin hatta. E, grup yönetimindeki kardeşlerimize de çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepsinden. Tek tek e, selamlıyorum hepsini. Şimdi Ne yapmamızı istiyorsunuz arkadaşlar? Biz de mi ücretli yapalım? Yani bir kere temel eğitimi aldıktan sonra kendinizi yetiştirmeye başladığınızda bir şeyleri başarabilmeniz gerekiyor. Bizim başarılarımız ortada elhamdülillah. Ben artık elimi eteğimi çektim artık. Ben artık fazla e, yormuyorum kendimi. Kardeşlerimiz sağ olsun, Allah razı olsun, abilerimiz sağ olsunlar. E, grupla ilgileniyorlar. Lakin burada şimdi ben kenara çekildikçe insanlar burada mağdur oluyor. Ben bunun farkındayım. İnsanlar burada mağdur oluyor. Nasıl mağdur oluyor? Kirli bilgiyle. Kirli bilgiyle mağdur oluyor. Ve belirli bir ücret karşılığında o kirli bilgiye sahip oluyor. Ama biz diyoruz ki burada arkadaşlar, abilerim, ablalarım, kardeşlerim, bakın biz bu ilimi ücretsiz bir şekilde dilimizin döndüğü kadarıyla kendi bildiğimizi sizlere aktarmaya her zaman varız. Bakın tekrarlıyorum. Dilimizin döndüğünce kendi bildiğimizi sizlere aktarmaya ücretsiz bir şekilde her zaman varız. Sizin öğreti almış olduğunuz kişiler bizim öğreti, e, sarkaç öğretisi yapmış olduğumuz kardeşlerimizin e, çalışmalarının yüzde kaçının başarısını elde etmişler? Bir kere bunu sorun. Bir kere bunu sorun. Misal atıyorum. Şimdi bir sarkaç öğretisi e, almış kardeşimiz. E, misal tamamen kafadan atıyorum. Bir kaşık, çay kaşığı veyahut da e, tatlı kaşığı pirinci e, kaç tane olduğunu sarkaca sorabilir. Bu şekilde ilerleyebilir. Bir meyvanın e, vücuta yararlılığını veyahut da içinin çürük olup olmadığını, bakın bunların hepsinin videoları kanıtlı. E, veyahut da bir elmanın içerisindeki çekirdek tanesini, bakın bunları sorabilirsiniz. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Artı e, hatta geçen haftaydı yanılmıyorsam, e, kardeşimizin bir tanesi bizden çetele istedi. Ücretli bir şekilde. Biz çeteleyi dahi ücretsiz yapıyoruz arkadaşlar. Grubumuza, kendi radyesteziye gönül verenler grubumuzda e, çetelelerimiz var. Boş çetelelerimiz var. İstediğiniz gibi yararlanın diye. Kendi yapmış olduğumuz, çalışma yapmış olduğumuz çeteleleri, e, kartelaları sizlerle paylaşıyoruz zaten.
Onu boş verin. pandül pazarı nokta com'da e, P D F olaraktan attım. Yani orada indirebilirsiniz. E, Instagram'dan indirebilirsiniz. Facebook'tan indirebilirsiniz. Yani bunlara ücret vermenin bir anlamı yok. Ya sizin paranız çok fazla, harcayacak yer bulamıyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Ya da bilemiyorum yani. Biz e, bu işi bilmiyoruz. Bilen e, bu işi, bu işin biz bir tekerini oluşturmadık. Yani şunu, şunu şu an e, en basitinden söyleyeyim. E, pandül pazarı nokta com diyerekten sarkaç artı çatal çubuk siparişi yapabilirsiniz diyerekten bir site kurduk. Bu siteyi dahi ben sizler için kurdum. Yani e, bu sarkaçları gidip de fazla pahalıya almayın diyerekten. İnanın ki maliyet fiyatına sizlerle e, paylaşıyorum bunları. Bunların hepsine bir bedel ödeniyor. Ve ben bu ilime gerçekten bir bedel ödedim. Halen de ödüyorum bu bedeli. Beni bilen gayet iyi biliyor. Ben şu elime sarkacı aldığım zaman elhamdülillah Rabbime e, boşuna çevirmem. Bunların hepsi kanıtlı. Ben kesinlikle ve kesinlikle başarıyı da daima sizlerle paylaştım. Başarısızlığımı da dedim ki ne, çıktım kamera karşısına arkadaşlar ben burada başarısız oldum dedim. Hiçbir zaman geri planda durmadım. Durmam da. Ama e, şimdi bir takımdan bazı şeyler komiğime gidiyor. Niye komiğime gidiyor? Tabii ki aslında komiğime gitmiyor. Yani yanlış anlaşılmasın burada. İnsanlara ulaşamıyoruz biz. Bizim e, tek açığımız reklam anladığım kadarıyla. Çünkü e, insanlar bu ilime merak salıyor, görüyor. Yanlış kişilere, yanlış adreslere e, odaklanıyor, yöneliyor ve o, onun üzerinden yürürken bize rastlıyor. Bu sefer kendi almış olduğu kirli bilgi ve e, bir maddi kaybı o insana zarar yazıyor. Vaktini alıyor. Sarkaç öğreten kardeşlerimizden rica ediyorum. Doğru bilgiyi kitaptan okumayla bu iş olmaz arkadaşlar. Bakın, kitaptan okumayla ben size buradan bir dünya P D F açayım. Ta Osmanlı'nın radyestezisine kadar açayım. Bakın, Osmanlı'dan kalma Osmanlıca yazılan kitaplarına dahi açayım. Ama lakin kitaptan okumayla bu bilgi size bir şey katmaz.
Pratik yapmanız gerekiyor. Pratik yapmanız için de önce doğruyu bilgi almanız gerekiyor. Arkadaşlar bizim parayla pulla işimiz yok. Bizim ücretle işimiz yok. Radyesteziye gönül verenler grubu sadece ve sadece define grubu değildir. Bakın radyestezi sadece define değildir bir kere. Şimdi şu an biz böyle algılanıyoruz ama şimdi şu an bu, şey, bu şekilde görülmemesi gerekiyor. Mesela geçen e, kanal moderatörlerimizden e, Ramazan Bey dedi ki hocam dedi radyestezi, radyestezi dedi şey değil dedi. Define olarak dedi artık çıkmış olması lazım. Çık, çıkarmamız lazım yani. Elememiz lazım gruptan bunu dedi. E şimdi şu an e, yirmi binin üstüne gelmişiz. Lakin e, radyesteziyi define olarak gören de var. Şifalama açısından ne bileyim kendi e, kişisel kullanımı için yapabilecek olan insanlar da var. E şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Bunu ya farklı bir gruba almamız gerekiyor veyahut da bu şekilde hepsi bir arada gitmesi gerekiyor. E şimdi e, konuyu biraz dağıtıyorum, kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Radyestezi sadece ve sadece e, define üzerine değildir. Sadece ve sadece sarkaç sallamak değildir arkadaşlar. E, öğrenilmek isteyen kardeşlerimize kapımız her zaman açık. Facebook üzerinde en büyük grup radyestezi olaraktan bizim kendi grubumuz. Elhamdülillah Rabbime e, bu dört sene beş sene içerisinde çok büyük yol aldık. E, ki bu yol almamızın nedeni de sebebi de başarılarımızdır. E, neyse o arkadaşlar. Biz kendi bildiğimizi sizlere aktarma e, aktarmak için biz buradayız. Müsait olduğumuz sürece e, artı dilimizin döndüğünce kendi bildiğimizi sizlerle paylaşmaya hazırız arkadaşlar. Dediğim gibi bizim e, maddiyatla bir işimiz yok. Grubun üstündeki isimden belli zaten. Radyesteziye gönül verenler grubu. Biz bu ilime gönül verdik. Biz bu ilime gönül verdik ve e, yönetimdeki kardeşlerimiz de gerçekten dört dörtlük insanlardır, abilerimdir, kardeşlerimdir. E, onlar da ellerinden geldiği kadarıyla sizlere yardım etmek için e, kendileri müsait olduğu sürece e, çaba gösteriyorlar. Halen de göstermek için can atıyorlar. Şimdi bu işin gerçeği arkadaşlar. Zaten e, Grubumuz olan kardeşlerimiz bizi bilen biliyor. Yeni gelen, gelecek olan kardeşlerimize de kapımız sonuna kadar açık. Artı hafta işleri genelde iki gün olabiliyor, üç gün olabiliyor, aralıklı olabiliyor. Saat ondan sonra oluyor genelde. Odalar açılıyor. Sohbet odaları açılıyor arkadaşlar. Radyestezi üzerine, bilim üzerine. O günkü konu, konuda ne varsa o konuşuluyor. O şekilde herkes dağılıyor. Ama kimse kimseye sen bu odaya niye geldin, necisin diye kesinlikle kesinlikle e, soru sormaz. Kimse çekinmesin. E, linki gördüğü anda çıksın gelsin arkadaşlar. Başımızın gözümüzün üstünde yeri var. <clears throat> Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. E, fazla uzatmak istemiyorum. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Dediğim gibi doğru bilgi doğru kaynağından alın. Kitaptan okumayla e, bu iş çözülmez. Bir yere varamazsınız. Bu işin pratiğini yapmak zorundasınız. Bu işin pratiğini yapabilmeniz için de, bu işi öğrenebilmeniz için de, dört dörtlük öğrenebilmeniz için de Radyesteziye Gönül Verenler grubumuza katılmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun.